MasterChef'te bu haftanın dördüncü dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Mavi takımda yaşanan o büyük kavga. Bakın ortalık nasıl birbirine girdi. Herkesi şok eden o büyük kavga. Takımını gerçekten sabote etti mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bu haftanın dördüncü dokunulmazlığına Özkan ve Sezer kavgasıyla başladık. Sezer takımdaki herkesin yardımına koşmak için oldukça fazla uğraşıyordu. Lakin Özkan, Sezer'i sırf herkesin işine koşma, al sana ceza diyerek potaya gönderdi. Herkes kendi tabağını yapsın, kimse kimseye yardım etmesin canım gibi saçmaladıkça saçmaladı. Ve bu ikili arasında yaşanan kavga Barış'a herkese kadar da taştı. Arkadaşım sence bu kavgada Sezer mi yoksa Özkan mı haklıydı? Gerçekten bu bir takım oyunu. Herkes herkesin işini görmeli mi? Yoksa Özkan gibi tek başına tabağı alıp kimseye yardım etmeden tek kendi tabağım geçsin ne olursa olsun denmeli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ve maalesef ki Sümeyye'nin yüzüne kestane kızartılırken patlayınca anlık bir şekilde yüzü yandı lakin çok da önemli bir şey yok. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın dördüncü takım dokunulmazlığını kazanan takım net bir şekilde kırmızılar oldu. Çünkü mavi takım daha kendi aralarında liste bile bölüşemediler. Özkan'ın dün yapmış olduğu garip açıklamalardan sonra herkes bir tabak alıp kenara çekilmek istedi. E ortada bir sürü reçete kaldı. Ve kimse kimsenin tabağına yardım etmeyince de mavi takım net ve ağır bir hezimet daha yaşadı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.